Aman tanrım.
<laughs> Aşağı bakmak biraz daha farklı değil mi?
Evet öyle. <laughs> Aman tanrım.
Peki annen? O nasıl biriydi?
Bir rahibin kızıydı. Güçlü biridir. Kendimi bildim bileli aynı tavuk yetiştirme çiftliğinde çalışır. Çok sevdiği bir kilisesi vardır ve genellikle orada olur. Ya da dışarı gider, gönüllü olarak pek çok iş yapar.
Bilin ki biz sizi kurtlar arasına kuzu olarak gönderdik.
Öyle diyorlar.
Sana bulaşmadı mı? Kitap, kilise.
Hayır, ben şartlı tahliye oldum. Yatılan süre göz önüne alınarak salıverildim.
Aşağıda pek çok potansiyel müvekkil var.
İş mi konuşuyoruz?
Her zaman.
O zaman bir soru sorabilir miyim? Neden bir ceza hukuku bölümünüz var?
Bizim müşterilerimiz de herkes gibi kanuna karşı gelebiliyor. İsteklerini geri çevirmekten artık sıkıldım. Kendim yapabilirim.
Bana iş mi teklif ediyorsunuz?
Bunun üstünde düşünüyorum. Yeteneğin olduğunu biliyorum. Bunu daha buraya gelmeden önce biliyordum. Sadece merak ettiğim bir konu daha var.
Bu konu ne olabilir?
Baskı. Her şeyi değiştiren şey baskı. Bazı insanlara baskı uygulandığında işine odaklanır. Bazıları ise çözülür.